Fazla evden çıkamadı arkadaşlar.
Ee, Ankara'da biz hiçbir şekilde illegal özelliği olan bir etkinlik düzenlemiyoruz. Sadece e, her zaman İstanbul'un her yerinde yapılan yürüyüşün Ankara'da biz daha büyük otuz dört, otuz dördün üstünde kitle örgütüyle büyük bir yürüyüş yapacağız. Ee, bunun çok büyük bir yürüyüş oluşu bazı insanların tabii hoşuna gitmedi. İşte, e, biz Türkiye Gençlik Birliği olarak katılıyoruz. Türkiye Gençlik Birliği'nin orada çeşitli provokasyonlar yapacağı söylendi. Kesinlikle biz hiçbir zaman böyle bir şey yapmadık. Tekrardan da yapmayacağız. Ee, Sayın Başbakan geçen sene on dokuz Mayıs zamanı statlardaki törenlerin demir perde ülkelerine ait olduğunu, insanların, e, kendi kendilerine kutlama yapmalarının daha ö-, demokratikçe olduğunu söylüyordu. Şimdi bizim kendi yaptığımız yürüyüşe karışılıyor. Engellemeler şu an yoldaki otobüslerimizin sürekli önünün kesilmesi şeklinde oluyor zaten ama, e, nereye kadar bir engelleme olabilir? Yani biz çok büyük bir engellemeyle karşılaşacağımızı düşünmüyoruz. Karşılaşsak bile bu bizi yıldırmayacaktır.
Yürümeye kararlısınız.
Yürümeye kararlıyız, evet. Biz yaptığımız yanlış bir şey yok.
Ya bağırmayın, ne bağırıyorsun?
Ya arkadaş, niye bekliyorsun?
Polisler engellemeye kalkıyor değil mi? Polis mi bu?
Otursun. İnsanlar da otursun.
Engelleme var da gereksiz bir engelleme. Yani biz burada vatandaşı alıyoruz, kamu hizmeti yapıyoruz. Yani gezi etkinliğe götürüyoruz. Yani böyle bir şeyin olması daha burada Taksim'in göbeğindeyiz ya, biz daha yola çıkmadık. Hani gelip bana daha nereye gidiyorsun diye sormuyor. Hani direkt ikinci sınıf muamele yapmasına gerek yok. Sonuç itibariyle bu bir kamu aracı. Üstünde yazı yazıyor. Resmi plakalı bir araç.
Doğan Haber Ajansı.
Ankara'da Ankara'ya Cumhuriyet buluşmasına gitmek, gitmek için buraya toplanmış olan değerli dostlar. Az önce aldığımız bilgiye göre, otobüslerimizden bize gelen bilgiye göre, belediyenin bize vermiş olduğu otobüsleri sivil polisler çevirerek İstanbul'dan çıkmanıza izin vermeyeceğiz. Otobüsünüze izin vermeyeceğiz açıklamasını yaparak Ceyhan Otel'in arkasına otobüsleri almışlar.
Yurtseverler çıkacak, hesap soracak.
Bizim, bizim kendi tuttuğumuz otobüslerin sorumlularını yasalara aykırı bir biçimde hiçbir tutar tarafı olmadan arabanızı bağlarız, sizin hakkınızda soruşturma açarız, İstanbul'dan çıkmanıza izin vermeyiz gibi polisin yapmayacağı, devlet görevlilerinin yapmayacağı psikolojik savaş ve tehdit yöntemleriyle vazgeçirmeye çalışıyorlar.
Ben bunu ciddi anlamda Türkiye'nin bir e, cumhuriyetçi ve ona gönül vermiş bir sanatçısı olarak ciddi anlamda esefle kınıyorum. Benim Ankara'ya gitme e, özgürlüğümü benim elimden kimse alamaz. Bir kere bu bir seyahat özgürlüğüme ket vurmak demektir. Bu faşizmdir. Başka da bir izahı yoktur.
A K P diktatörlüğü! Kahrolsun A K P diktatörlüğü!
Demek istemiyorum. Bugünlerin geleceği dünlerden belliydi zaten. Bu zamana kadar e, sustuk da demeyeceğim ama çoğumuz sustuğumuz için artık buraya kadar geldiler. Ama biz onların geldiği yerde durmayacağız. Biz bundan sonra da çağdaş medeniyetler yolunda yürümeye devam edeceğiz. Bunun önüne de hiç kimse geçemeyecek. Buradan otobüsler ilk defa kalkmıyor. Burada insanlar ilk defa toplanmıyor. Bu ülkede bugüne kadar özgürlük savaşı başka anlamlarda verilirdi. Maalesef şimdi Cumhuriyetimizi bulabilmek için bir özgürlük savaşının içine giriyoruz. Bu özgürlük savaşını da sonunda sonunda biz kazanacağız. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Bugün bir vali yasaklar, yarın öbür vali yasaklar, öbür bakan yasaklar. Şimdi şurada otobüste e, soruyorum nedir mevzu diye. Bir polis diyor ki e, sizin nereye gideceğinizi biliyorum, o yüzden izin ver. Allah Allah ya, sen kimsin kardeşim? Nedir? Genelgenle Kanunun ne, yasan ne, hakkın ne, hukukun ne, neye dayanarak benim Mustafa Kemal'imin kurduğu Cumhuriyet'in bayramını kutlamamı engelliyorsun? Buna gücün yetmeyecek.
Yaşıyoruz. Gerçekten, ama aslında en çok utanması gereken herhalde anayasaya evet diyenler. Çünkü biz bugün onun faturasını ödüyoruz. Anayasaya evet diyenlerin yetmez ama evetçilerin evet faturasını şu anda ödüyoruz.
Yetmez ama evetçiler.
Ee, Mustafa Kemal karşımızda, bakın yukarıda bize bakıyor. Hakikaten başım önde şu anda. E, çünkü e, öz eleştiri yapmak durumundayım. Sloganlar atmamız iyi güzel ama öz eleştiri yapmam gerekiyor benim. E, çünkü bir cumhuriyet çocuğuyum. E, biz e, cumhuriyeti gerçekten ne kadar sahiplendik, öz eleştiri yapmamız gerekiyor. Çünkü ben iyi kötü bir şeyleri yaşadım ama e, benim çocuklarım bu cumhuriyeti nasıl yaşayacaklar ondan emin değilim. Çok çok ciddi kuşkular ve endişeler taşıyorum. O nedenle bir kez daha hakikaten birlik olma zamanı.
Cumhuriyet devrimi kazanacak! Cumhuriyet devrimi kazanacak! Mustafa Kemal'in askerleriyiz! Mustafa Kemal'in askerleriyiz!
Polis grubun Ankara gitmesine izin vermedi. Şu anda da grup İstiklal Caddesi'ne doğru sloganlar eşliğinde yürüyüşe geçti.
Arkadaşlar boş alana hep birlikte. Uğur Mumcu! Burada! Ahmet Taner Kışlalı! Burada! Turan Dursun! Burada! Necip Hablemitoğlu! Burada! Abdi İpekçi! Mustafa Kemal! Burada! Mustafa Kemal! Burada! Mustafa Kemal! Burada! Mustafa Kemal'in askerleriyiz!